Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Öncelikle böyle bir yayın gerçekleştirdiğiniz için, böyle bir site kurduğunuz için, tabii daha önce de burada basında ufak tefek amatörlere yer veriliyordu.
Evet.
Şimdi sizin sayenizde geniş kitlelere en azından sevdikleri takımları daha yakından takip etmesi için iyi bir program olmuş, iyi bir site kurmuşsunuz. Bunda öncelikle sana, sonra da emeğe geçen arkadaşlara tek tek teşekkür ederim.
Çok sağ olun hocam. Biz teşekkür ederiz. Tek bir amacımız var. Amatör sporu bir adım daha öteye taşıyabilmek için, sizleri, emekçileri gösterebilmek, emekçilerin mücadelesini gösterebilmek için bu tarz programlar yapıyoruz. Ben öncelikle size katıldığınız için tekrardan çok çok teşekkür ediyorum ve biraz önce Erol Azgın'la birlikteydik. İzliyordunuz hocam. O sürekli şeyden bahsediyordu.
Evet, izledim.
Ankas Spor. Gaziantep Ankas Spor'dan. Yani herkes aslında Antep'te Ankas Spor'dan bahsediyor. Ankas Spor'un başarısından bahsediyor. Hangi başarıdan söz ediyorum hocam? Kendi evlatlarına, kendi çocuklarına verdiği değerden bahsediyor. Bunun en başında siz geliyorsunuz. İşte biraz önce ona da dedim. Biz kendi hocalarımıza değer verirsek hocalarımız bizim çocuklarımıza zaten değer veriyor. Hocam önce size bu pandemi sürecini siz nasıl geçirdiniz? Bunları sizden dinlemek istiyorum. Sonra da takımla ilgili sorular soracağım size. Müsaadenizle.
Tabii öncelikle biz 19 Mart'a kadar idmanlarımızı yaptık.
Evet.
19 Mart'tan sonra işte bu maçların ertelenme süreci gündeme gelince ara verdik. Şu an 75-80 günlük bir aradayız. Çok da sağlıklı bir şeyler yaptığımız söylenemez tabii. Bu imkanlar dahilinde olan bir şey. Yani arkadaşlarımıza söyledik. Mümkün olduğu kadar ufak tefek işte daha sıkıntı yaşamamaları için 2-3 ayın sonunda idmanlara başladıklarında ufak tefek bir şeyler yapmasını istedik. Kendi imkanları dahilinde bir şeyler yaptılar arkadaşlarımız. Tabii önümüzde uzun süreç olacak tabii hazırlanmamız için. Hani bu da bize yeterli olacağı için hani pek de evde böyle çalışmanın sağlıklı olacağını tahmin etmiyorum.
Evet.
İnşallah yani genç bir takımız. Bunu çabucak toparlarız gibi geliyor bana. Ben de daha bundan önce ailemizde pek zaman geçiremiyorduk. Bütün zamanımızı işte sabah gidiyorduk, orada idmanlarımız akşam oluyordu. Akşamdan sonra yemeğimiz oluyordu. Yani bazen aylarca evde yemek yemediğimiz oluyordu. Bu da bizim için bir kötü bir süreçte iyi bir avantaj oldu.
Evet. Evet.
Ailemizle bol bol zaman geçirdik. İnşallah herkes bu zamanı iyi değerlendirmiştir. Tabii her şeyin önce başı sağlıktır yani.
Evet.
Sağlığımız yerine geldikten sonra her şey daha çabuk olur.
İnşallah hocam, ben teşekkür ediyorum size. Hocam peki şu an ben aslında en çok herkesin merak ettiği bir soruyu sormak istiyorum. Biz daha önceki yayınlarımızda işte Ankas Spor Kulübü'nün başkanını ya da kaptanını falan biz bu tarz önce yaptığımız yayınlarda almamıştık ve bununla ilgili eleştiriler almıştık aslında. Alıyoruz. Yani konumları gereği oynayacakları maç ya da oynanmış ya da şampiyonluk ya da düşme gibi alakalı durumlardan dolayı biz aslında onlara öncelik tanıyorduk. Ama bugün Ankasspor'un baktığımız zaman bir düşme ya da üst taraftaki yükselmeyle alakalı şu anki lig durumunda çok bir şeyi söz konusu değil. Ama çok önemli bir başarısı var. Yaklaşık 2 yıldır yanlış bilmiyorsam hocam Bal Ligi'nde yer alıyor ve çok iyi noktada yer alıyor. Sürekli kafaya oynayan bir takım ve güzel bir takım oluşturdunuz. Güzel başarılar elde ediyorsunuz. Ben inanıyorum bu takım önümüzdeki sezon inşallah bir üst lige, 3. lige, profesyonele yükselecek sizin desteğinizle birlikte. Hocam bu başarının sırrı nedir?
Öncelikle yani buradaki arkadaşlarla, hepsini birbirini yakından tanıyan arkadaşlarla bir ekip oluşturuyoruz. Tabii bu süreçte bir kulüp başkanımız var.
Evet.
Ankas Yönetim Kurulu var. Onların da yani öyle imkansız demeyelim de. Yani burada ciddi paralar harcanıyor.
Evet.
Yani belki öbür takımlara göre daha az ama ciddi paralar harcanıyor. Yani bir kişinin sırtında bu. Yani buradan Antep'ten belli bir manevi desteğe, yani işte belediyelerimizden tesis açısından manevi desteği gördükten sonra işlerin daha da kolay olacağını düşünüyoruz.
Aynen.
Yani bu zor şartlarda her şeyin en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Belki amatörüz ama şartlar zor ama böyle profesyonel takıma yakın çalışma şartlarında futbolcu arkadaşlarımıza imkan sunuyoruz. Yani biz yıllar önce de futbol oynadığımızda daha kötü şartlarda, yani profesyonel liglerde daha kötü şartlarda oynadık. Yani bizim en azından buradan işte Sayın Valimize ayrıca teşekkür ediyoruz. Yani şu an yaptığımız, idman yaptığımız sahayı bize imkan tanıdığı için. Hani orada bir kulüp gibi bir yer oluşturduk yakın çevreye. İşte idmandan çıkıyoruz. Sağlıklı bir şekilde günlük yemeğimiz oluyor. Yani şartlarımız çok da kötü değil. Buradan amacımız üstlere oyuncu yetiştirmek tabii ki.
Evet.
Önceliğimiz oydu. 2 yıldır işte ekibimizi dağıtmamaya çalışıyoruz. Alt ligden şampiyon olup bala çıktıktan sonra kadroyu çok dağıtmadık. İskeleti bozmadık. Yani her sene böyle yapıyoruz. Bu sene de biraz takviye yaptık. Yani bu seneyi çok şanssız geçti. Biraz yaver gitmedi. İşte bu da nedir? Sahadır, tesistir. Yani her şeyde tabii ki her şey dört dörtlük olduğu zaman da bir başarı yakalayamıyorsun.
Tabii ki de.
Ama Şimdi biz 15 günde bir burada iç saha maçı oynuyoruz. 15 günde bir o sahaya gidiyoruz. Yani deplasman takımı gibi gidiyoruz.
Evet.
Başka sahada idman yapıyoruz imkansızlıktan dolayı.
Evet hocam.
Saha tesis imkansızlıktan bahsediyorum.
Evet.
İşte burada oynamaya uygun sahaları arkadaşlarımız buranın işte belediyesidir, daha ne söyleyeyim işte spor camiasıdır, çok yardımcı olmuyor. Yani Gaziantep işte Erol Hocam çok şey söyledi aslında da o konulara da fazla girmek istemiyorum. Yani bundan 15-20 yıl önce neler yaptığını Antep sorun kısaca anlattı yani.
Evet. Evet.
Şu an işte o imkanları yani birbirimize o desteği göremiyoruz. Yani hem spor camiasından hem hoca arkadaşlarımızdan buranın spor camiasından işte o manevi desteği gördün mü bu sana bir arka gelmiş olacak.
Aynen.
Çalışmaların daha rahat geçecek. Daha güvenli çıkacaksın sahaya. İşte biz bu grupta mücadele ederken bir Adıyaman Spor 10 bin taraftarıyla mücadele ediyor.
Evet.
Orada şehir komple kilitlenmiş ona. Yani bir o takımla mücadele ediyorsun. İşte bir Kağıtta Spor imkanlar yani profesyonel ikinciyle yakın imkanlarla mücadele ediyoruz. Ama işte söylediğim gibi genç bir takımız. Yani bu ligi bu sene götürebilirdik. O imkanımız geldi. Şu an bizim ligin lig lideri sadece bize mağlup oldu.
Aynen.
Ya orada da 1-0 bitti. Yani tek kale geçen bir maçta kendi kalemize attığımız golle bitti.
Aynen. Maalesef.
Yani bu bize umut verdi. Gelecek sene için umut verdi. Tabii ki burada destek olursa daha da farklı şeyler yapılabilir. Yani bizim olup olmamamız çok önemli değil. Burada işte Bal Ligi'nde şu an Nizip Spor'la biz mücadele ediyoruz.
Tabii.
Yani bu takımlara destek vermek lazım. Yarın başkası olur, onlara destek vermemiz lazım. Yani burada isimler çok önemli değil. Ya işte Ankas'a yardım etmeyelim, Ankas'a şunu yapmayalım veyahut da Nizip'e öyle bir şey olmaması lazım.
Aynen hocam.
Yarın biz olmayız, Anadolu olur. Anadolu olmaz, işte Şehit Kamil olur. Yani birbirimize desteğe tam verirsek, yani buradan yıllar önce işte burada en az 5-6 tane üçüncülük takım vardı, ikincilik takım vardı. Belki onu zamanla yakalayabiliriz yani.
Aynen hocam. Çok çok teşekkür ediyorum size. Düşüncelerinizi katılıyorum.
Ben teşekkür ederim kardeşim.
Biz öncelikle ben size bizi kırmadığınız için, bu programa katıldığınız için, bize destek verdiğiniz için teşekkür ediyorum. Biz de aynı şekilde sizlere Bal Ligi'ndeki ve Gaziantep Amatörü'ndeki tüm takımlarımıza burada bir programlar yaparak, YouTube'da da keza biz aynı şekilde YouTube'da da programlar yapıyoruz.
Evet.
Sizlere destek amaçlı bu programları yapıyoruz. Bu sayede birçok kitleye sesimizi duyurmuş oluyoruz. İnşallah belki takımlarımıza, tüm amatör takımlarımıza bu anlamda destek verirler. Biz önümüzdeki sezon profesyonel ligde takımlarımızı görmek istiyoruz. Size de tekrardan teşekkür ediyorum. Selamlar olsun.
Ben teşekkür ediyorum. Tekrar iyi yayınlar. Bu program için ayrıca size teşekkür ediyorum. Benim de bu sayenizde ilk canlı yayınım oldu.
Evet, süper.
Size katıldım. Bundan önce hiç canlı yayın yapmamıştım.
Evet, evet.
İnşallah dediğiniz gibi ön ayak olursunuz. Daha geniş kitlelere yayılırız. Yani hep birlikte omuz omuza verirsek daha başarılı olacağımıza inanıyorum. İyi yayınlar. Teşekkür ediyorum abi.
Sağ olun hocam, bu mutluluğu, bu gururu bize yaşattığınız için teşekkür ederim. Selamlar size.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.